Bu Madrid'in merkezi. Olsun seyirciler. Olsun seyirciler. Ayırlım hadi ya. Olsun seyirciler. Baktiği şey. Baktiği şey. Bakanlar. Hadi abi. Niye? Fırı sıkı, fırı sıkı. Arabanın plakasını okuyamıyorum. Plaka okuyabilen var mı? Plaka yok ki. Plaka yok. Öndekinde plaka yok, evet, arkada evet, var. Şerefsiz. Arkadaki araç kimin? O... <laughs> <Lan> şerefsiz! <laughs> şerefsiz! Şerefsiz!